Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Nerede olacağız çılgın dediğinizi şöyle bir saplayla başlamayalım mı? <laughs> Of course dediğinizi duyar gibi şöyle bir sapla modeliyle bir başlayalım bakalım. Araya sokuşan bir şey var mı değerli arkadaşlarım? Zaman zaman bonusa girmişliğimiz oluyor. Yakından takip eden değerli arkadaşlarım bilir. Zaman zaman sıkıntı yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Çok da önerdiğim bir şey değil bu sapla modeli, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi baya baya sıkıntılı başladık. Bakalım burada güzel bir nazar falan alırsa biraz şöyle toparlarız diyeceğim. Ecuk ucundan olmadı. Direkt zararla başladık iki bin lira. Onun üzerine ne gider? Verdim odunu gitti. Ne olacaksa olsun. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Hay bakalım. Bir congolayalım şöyle. Bir nav nav yapak. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linklerini de aşağıya sabitledim değerli arkadaşlarım. Oradan tıklayıp üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz diyerekten ben de Nişanlı Paşa. Kıtlama. Yapıştırma uzmanı. Ah zalimin oğlu. Haydi kendine gel. on bin lira, neredeyse on bin lira kasamız var değerli arkadaşlar. Biraz sıkıntılı başladık gibi. Aha, Borazan Time. Sever misiniz Borazan Time? <laughs> Oh, bir yarılmış kabak ol bakayım Şemistan. Hadi çek fırlat, tam zamanı. Göster gücünü. Sen Sweet Bonanza'sı slot oyunun en çılgını, en fantastik, en çok kazandıran slot oyundayız. Özellikle benim için değerli arkadaşlar. Elma da geldi. Güzel bir çarpan yapmışsa yanacak buralar. Sulama ve söndürme ekibi. Kul yok mu? Ulan yami yok mu? Ulan yamisini yedim. Sulama ve söndürme ekibi hazır mısın değerli kardeşlerim? Ben hala bir şeyler vereceğine inanıyorum. En azından şöyle bir yüz x almamız lazım. Yoksa işler sıkıntılı. Uzatmanın altında bir şeyler ol- olabileceğini düşünüyorum. Haydi İbrahim. Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? Evet, son üç. Son iki. Çıkar şunu artık şapkanı tavşan. Bir şeyler yap artık şöyle. Bir nazar al. Allah Allah. Aha, aldı, alacak galiba. Vallahi, vallahi doğru tabir. Aldı. <laughs> Suyundan koydu. Şeker şeker. Oh be. Sensational. Pam pam. Hem sert hem hard. Sulayın değerli kardeşim. Haydi beter like atalım. Totem yapalım değerli dostlar. Oho. Son dakika gelen mutluluk işte. Bu işler böyle. Her zaman da böyle olmuyor. Bence <laughs> çok kaşınmayalım değerli arkadaşlar. Bu sefer sapla yerine şöyle biraz vitesimizi düşelim. Merdiven tak şeklinde taktığında işte neyse adını siz koyun. Devam etmeye çalışalım değerli arkadaşlar. Muazzam muhteşem döndük. En azından başlanan noktaya ulaştık. Bakalım devamında neler olacak. Karpuz da geldi gibi. Oho. La yok mu bir çarpan? Haydi tam zamanı. Congolat. Kumla. Kumla. Yami de. Yamisini yedim. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Pampa. Ne oldu? Ayşe on the table hesabı. Muazzam döndük. Muazzam devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Müzikse yakın sayılırız. Biraz daha böyle verecek gibi. Bir de nazar alsak aradan. Attık mı like'larımızı? Totem yapalım. Haydi değerli arkadaşlarım, verin suyu. Arkaya geçmişken bırakmamak lazım. Biraz böyle geçtik gibi duruyor ama daha kesin bir şey yok gördüğünüz gibi.
Önemli olan şu anki, şu ana kadar önemli olan, zaten başlayalı çok kısa bir süre oldu. Şu ana kadar önemli olan değerli arkadaşlarım kasamızı kurtarmak oldu. Devamında bizi ne bekliyor, nasıl sürprizler bekliyor bilmiyorum. Yok mu Borazan Time? Ahu, tutarız. Yapma çılgın. Sıkıntı yok. Baştan yere döndük. Bunun üzerine bir çılgın alım daha yapalım değerli arkadaşlarım. Verecek gibi sanki. İnşallah yanılmaya olmadı, tekrardan savaşırız ya. Ne yapalım? Bu işler böyle. Ekmek düşmanı sabaha koymam. <laughs> Sizlerin günü nasıl geçiyor değerli arkadaşlar? Sizler neler düşünüyorsunuz Sweet Bonanza oyunu hakkında? At oğlum şuraya bir çarpan artık. Ah nice'ını kumunu. Ula sıkıyor. Aynen. Evet. Yami yok mu? <laughs> Şeker şeker. Sensational. Pam pam. Orta şeker. <laughs> Çok şıkır oldu. Böyle de güzel oluyor. Her türlüsü güzel. Neler düşünüyorsunuz değerli arkadaşlar? Muazzam döndük. Karımız var an itibariyle. Spinlerimiz var. iki yüz x'e doğru gidiyoruz. Haydi oğlum bozulma. Azıcık daha şöyle. Kenardan şöyle çaprazla. Yap bir şeyler. Aynen karpuzla geldi. Yok mu bir yüz çarpan daha be? Oh, yoktur diyor. Olsun olsun olsun. Şöyle biraz yorumlara bakalım değerli arkadaşlar. Hazır rahatlamışken böyle. Hazır oyun kendine gelmişken böyle. Üç çarpan değil. Evet karpuz. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Pop pop. İbrahim seni. <laughs> Sabaha koymam dedim. Üfletirim dedim çılgın. Ne iki yüz x üç yüz x'e doğru gidiyoruz değerli arkadaşlarım. İki spinimiz daha var. Şöyle ee, Kamil Bekar kardeşimiz Sugar Rush oyunu önerisinde bulunmuş. Değerli kardeşim, önerin önümde, en yakın zamanda senin senin oyununu da oynayacağım, bilgin olsun. O bir de son dakika congosu oldu. <laughs> Sağlam sapladık değerli arkadaşlar. Direkt kasamızı ikiye katladık. Tam tamına beş dakikada. Şimdi ne yapacağız? Tekrardan kaldığımız yerden merdivenimize devam edelim değerli arkadaşlar. Yine zaman zaman araya böyle çılgın alımlar da ekleyebilirim. Unutmayın ki her zaman böyle şıkır şıkır olmuyor değerli arkadaşlar. Kulağınıza küpe olsun, üzülecek şekilde oynamayın. Yok kira paramı basayım, böyle paşa gibi ben de on bin lira yirmi bin lira yapayım gibi gibi böyle saçma sapan şeylere, düşüncelere girmeyin değerli arkadaşlarım. Yani yapabilirsiniz, evet doğru, ama tutti frutti de haço maço fako olabilirsiniz, bilginiz olsun. İtinayla ayar verilir. Oduncu ayağımıza gelmiş. Haberimiz yok. Çılgın attık mı like'larımızı? Yapıştırın bir tane like değerli arkadaşlar. Yeşil de geldi. Oh, yok mu güzel bir çarpan? Aynı zalimin oğlu. Hazırım. Ayaklandım. Evet kumla biraz. <laughs> Yam ile yam ile. <laughs> Zalimin çocuğu seni. Al sana odun. Al sana buraya hesabı. Seç beğen al baby. Hangisi hoşuna giderse. Ee, Muşlu Oğuzhan Özyalçın söndürme ekibi <laughs> söndürme ekibin, ekibine gönüllü olmuş. Değerli Muşlu Oğuzhan Özyalçın kardeşime selamlar olsun. Saygılarımı gönderiyorum. Telegram kanalıma da bekliyorum. Oğuzhan Özyalçın kardeşim seni.
Rambo Bat ne demiş? Ee, sekiz yüz ve bin lirayla Sweet Bonanza'yı dene demiş galiba. Ben oyunu buraya yazmamışım ama herhalde Sweet Bonanza'dan bahsetmiş değerli kardeşimiz. En yakın zamanda zaten ara ara küçük betlerle de oynuyorum değerli Rambo kardeşim. Onu da en yakın zamanda ayar-, ayarlarım, hiç problem yok. Bilgin olsun. Hakan Hakan Berk Yeşilova. Club Tropicana oyunu önerisi var. Club Tropicana oyununu zaten bol bol oynuyorum değerli kardeşim. Dikkat edersen yine oynayacağım senin için. Yok mu bir nazar al? Allah Allah, nazarlandın mı yine? Bir de çılgın mı? Bir çılgın daha mı soksak araya acaba değerli arkadaşlar? Öttürür müyüz acaba? Yarılmış kabak olur mu? Sever misiniz? <laughs> Oh, kim sevmez ki. Yalnız bu niye böyle bozuldu ya? Yok mu bir son dakika congosu? Ufaktan dört yüz seksen lira ateşledi ama yetmez değerli arkadaşlar. Araya bir çılgın eklesek mi? Ekleyelim ya. Korkanın. Korkanın işte anladınız sonra. Aha. Mor şeker giren yere dert girmez baby diyoruz ama o da patlama, çılgın içeride. Haydi. Haydi bakalım. <laughs> Tam zamanı enerjimiz yerinde her zaman olduğu gibi Kıvanç Durman kardeşimiz Bar Festival oyun önerisi var. Tamam. Bunu da değerlendireceğiz değerli kardeşim. Ulan yapmasa mıydık bu çılgın alım acaba? Ah, çok sıkıntı var değerli arkadaşlar. Bütün karı geri veriyoruz galiba. Derken ulan üç çarpanı gözüm kanadı yapma. Yapma zalimin oğlu. Allah Allah. Sıkıntı oldu değerli arkadaşlar. Olsun. Esra Hanım'a saygılar selamlar gönderiyorum. Değerli insan Esra Hanım'a selamlar olsun. Böyle oyuna bakıyorum bir taraftan da sıkıntı var. Ah, yüz çarpanın kuyruğunu gördüm. Tutamadık değerli arkadaşlarım. Ulan buraya at o yüz çarpanı. Hmm, beş bin lira karımız hala var. İkidir vermiyor ya. beş oradan var. İki de bizden gitsin değerli arkadaşlar. Bir daha yapıştırdım gitti ya. Ne olacaksa olsun. Ekmek düşmanı zaman koymak istemiyorum. İnşallah yanılmam. İnşallah yanılmam. Çılgın alımlar ekleyeceğim dedim. Yalnız bu iki çarpanlar falan bayağı ayarımı bozdu. Bayağı ayarımızı bozdu. Devam edeceğim oyun önerisinde bulunan arkadaşlara. Burada bir sıkıntı var. Şu an oyuna döndüm değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Ama yeşil çarpan. Allah Allah. Gitti mi ekmek fırını? Gitti mi lahmacun fırını? Vallahi öyle duruyor. Bir congo yok mu? Bir çarpan. Biraz yeşil çarpan. Aynen. Kumla çılgın. <laughs> Oh, üç buçuk yaştan beri hasta oldum ama muazzam sen. Pam pam. Oh, bir de borazan time. Sever misiniz değerli arkadaşlarım? Oh, oh. Hadi evagi yapak. <laughs> Tam zamanı. Ah. Uzatmanın altında bir şeyler olabilir değerli arkadaşlar. Vaziyet almakta fayda var. Sakın bozmayın vaziyetleri. Hala bir sürü spinimiz var. Bir mor şeker falan. Çılgın bir combo lazım. En azından kasamızı toparladık. Yine kardan gidiyor gibi anlık değerlendirme yapmamız gerekirse. Aslı alım ne oluyor ya? Bu kadar olmaz ama.
Hiç olmadı. Hiç hesapta yoktu. Alır mısın bir nazar mesela? Olmaz ki. Nereye düştük değerli arkadaşlara? iki bin beş yüz hala karımız var. iki bin beş yüz de bizden gitse desek. Bir daha verdim, coşkuya gitti. <laughs> Ne olacaksa olsun ya, bu işler böyle. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Burada iki tane kalp gelmez mi? Aha, Borazan time. Bayılıyorum buna. Sizler de seversiniz bilirim çılgınlar. <laughs> Haydi congolayak artık. Tam zamanı. Ya uzattığı andan itibaren bunun coşması lazım. Normalde benim bildiğim Sweet Bonanza bu değerli arkadaşlarım ama biraz ayarlarıyla mı oynadılar? Ne yaptılar? İnanın ben bile kesemiyorum bu aralar. Bilginiz olsun. O kadar ben bileden kastım. O kadar çok oynuyorum ki Sweet Bonanza'yı yakından takip eden değerli arkadaşlarım bilir. Canımızı sıkmıyoruz değerli arkadaşlar. İlk baş güzel döndük. Şu anda da zararımız yok en azından diyebiliriz. Kovaladık tabii, çılgınımsı böyle. Yapıştım durak kovaladık ama. <laughs> Olmuyor ya da olmuyor be. Aha. Gaz. Zilli. Öttür. Ecik daha. Okey. After. <laughs> Kul yok mu? Yami yok mu? La yamisini yedi. Oh, delicious. Çarpan. Hortum. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Pam pam. Yine sert oldu. Kusura bakmayın değerli arkadaşlar. Dayanamadım. Ve Borazan Time uzatmaya devam ediyor. Bence buralar karışacak değerli arkadaşlar. Vaziyetleri bozmayın. Bir çılgın yüz çarpan daha beklemiyorum desem yalan olacak değerli arkadaşlar. Karpuz. Oho, şeker şeker. Sensational. Yavaş yapacağım. Yoruldum. <laughs> Pap pap. Sulama ve söndürme gibi. Verin suyu, acımayın. Bul. Hortuma basmayın değerli arkadaşlar. Dikkatli olalım. Devam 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 devam. Kudurdu. Bir de bir çarpan bekliyorum. Böyle ağzımla getirmek istiyorum. Ağzımla. <laughs> Dayanamıyorum. Delirdim yine değerli arkadaşlar. Money'i görünce çıldırdım değerli arkadaşlar. Mazlumu getirin bana. Haydi bakalım. Oğlum bozulma. Bir daha böyle yakalayamayız bunu değerli arkadaşlar. Çok tatlı yakalamıştık. Umarım biraz daha bir şeyler verir. Çok güzel erik. Oh. At artık çarpanını. Adamın çocuğu ya. Oh diyorum, çok güzel şeyler kaçırdık ama yine tekrardan on bin lira karımız oldu. Şimdi artık bu çılgınımsı alımlarından sonra şöyle hemen değerli arkadaşlarım merdiven tarafından da kaldığımız yerden devam edelim. Biraz daha deneyelim. Baktım gördüm saçmalıyor. Çünkü çok gitgeller yaşadık. Dönüşler sağlıyoruz. İlk önce kasadan bir dönüş sağladık. Devamında kardan bir dönüş sağladık değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz az önce görmüşsünüzdür. yirmi bin liraya zaten ulaşmıştık. Tekrar aşağılara düşmüştük. Tekrardan yirmi bin liralara çıktık. Aşağı yukarı. Bir görelim bakalım. Ah, çarpan güzel de. Moruk, nazar alamadık ya. Bir nazar var.
Bıraksak mı acaba bundan sonra? Şöyle bir kendimizi ödüllendirsek mi değerli arkadaşlarım? Dediğim gibi bugün pek dengesi yok bunun. Tamam mı devam değerli arkadaşlar? Bir daha deneyelim mi? Haydi benden like atalım. Devam yalnız. Saçmalarsa yine bırakacağım. Günlük kazanç diyeceğim çünkü <laughs> korkmaya başladım sanki. Şemistan sağlam çek fırlat. Haydi zalimin oğlu. Kaçtır gidip geliyoruz yapma ama. Lades mi olacağız derken burada var bir şeyler. Çok güzel. Al bir nazar. <laughs> Oh, ama havada. Havadan karadan. <laughs> Helikopterden helikoptere. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Pop pop. Congo. Congo. Kimin şurasında cumartesiye ne kaldı? Zalimin oğlu. Haydi bakalım. Ee? Bozuldu mu yine? Derken mor şeker vakası. Biraz mavi biraz çarpan. Fena değil değerli arkadaşlar. Bin gayme de buradan geldi desek yüz x'i görmüş olduk. Buradan sonra ne yapacağız bilemiyorum, kestiremiyorum. Tamam devam arasında böyle git gelle içerisindeyim. elli çarpanı gördüm yine canım istedi. <laughs> Yine hastalandım. Devam tabii ki. Bastık mı like'ları? Söndürme ekibi. Aman hortuma basmayın. Kırılmasın. Hortum önemli. Haydi çılgın. Öttür acık ya. Biraz artık ya şöyle. Allah Allah. Yok mu bir nazar çıkışı? Ah ucunda kaldı var ya. Yanacak buralar ama dengeyi bir türlü kuramadık değerli arkadaşlarım. Şimdi ben dayanamam, bundan sonra devam ederim. Asıl mevzuya bakılsın. At bir çarpan. Küstürme beni. Küsmek istemiyorum. Yeşille geldi. Evet çılgın. Erik de geldi. Kumla. <laughs> Yam ile yam ile. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Pop pop. Yine mi sert oldu? Sorry değerli arkadaşlarım. Dayanamıyorum. Deliriyorum. Ne yapayım? Devam var mı? yüz altmış lira da oradan geldi. Allah. Matematik öğrendik ya. Zalimin çocuğunun sayesinde. Yalnız yine yüz x civarına bıraktı. Ne yapalım değerli arkadaşlarım? Bundan sonrası biraz uçurum gibi. Kötü geçse bile hala kendimizi günlük böyle ufak bir kazanç şeklinde ödüllendirme şansımız, ihtimalimize devam ediyor. Bilemedim. Aldık artık. Bir yerde, bir yerde bir ters köşe olacağız ama. İnşallah aklıma gelen başımıza gelmez değerli arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yanacak mı buralar değerli dostlar? Devamı gelir mi bunun sizce? Biraz verecekmiş gibi de duruyor. Çılgın bir çarpan bekliyorum artık. La oğlum dört neymiş? La onunla niye çekemiyoruz? La onunla ne çekeceğiz? Allah Allah. Al bir nazar şuradan. <laughs> Aynen. Ne diyordu bir paşa atasözü? Mor şeker giren yere. Oh oh kumla kumla kumla. Dert girmez. Baby. Şeker şeker. Vazgeçmedik, yılmadık. Veriyoruz odunu. Sensational. Pop pop. İbrahim. Kimden ötürü? Söyle bakalım.
Yine bir sonun yüz x'in üzerine çıktık değerli arkadaşlarım. iki yüz x'e doğru gidiyoruz. Yine çılgın ekranlar gelmeye başladı. Ah. Yine biraz daha devam edelim ya. Sabaha kadar bu derim. Verdikçe enseye koyacağım. Verdikçe vuracağım. Yakalamışken, arkaya geçmişken pek bırakmayı sevmem. Tekrardan aynı yere geldik. Şu bir işaret olabilir mi acaba bize? Devamlı buraya gelip burada tıkanıyoruz değerli arkadaşlarım. Bence bir işaret olabilir. Sizleri çok seviyorum. Daha sonra yine daha fazla kovalamaya devam ederiz. Zaman zaman kendimizi ödüllendirmek de lazım. Yine oynayacağız. Yine buradayız. Sizleri çok seviyorum. Uyarılarımı kulak arkası yapmayın. Ben bile sizden para istesem ironi yapıyorum. Zaten kimsenin bir lirasıyla işim yok değerli arkadaşlarım. Ben bile sizden para istiyor olsam bana da para göndermeyin. Özellikle Telegram kanalıma yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Yorum daha yatamıyor olsanız birer tane like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın.